Evet arkadaşlar, Umut'un kaz macerası. Yağmur da yağıyor. <laughs> Yaklaş oğlum.
Abi ısırıyor ya.
Haylasana şuradan. Önlerine geç, önlerine. Umut önlerine doğru dolan.
Orada
Önlerine dolan Umut, önlerine.
kovalamaya başlıyor. Küçük.
Hayla.
Hadi. Ya Fuat abi ya. Ya Fuat abi.
<laughs>
Ya Fuat abi, Fuat abi.
Lan bırak lan. Lan bırak lan.
Ya Fuat abi.
Lan Şerif. <laughs>
Hadi lan işte.
Yavaş yavaş yavaş.
Bunlar.
Umut ben seni korkmuyor zannediyorum.
Hadi bakayım.
Umut bir cesaretini topla oğlum hadi.
Aa Fatih.
<laughs> Oğlum takılmayın çocuğa.
Ağzı.
Aferin Umut. Hayati kapıyı aç.
Kapıyı aç Hayat abi.
Çık oradan yavaş.
Oğlum yağmur yağıyor.
Bırak köpeği, bırak köpeği.
Umut anlat oğlum. Ne oldu?
Isırıyorlar Fatih abi.
Beni seviyor mu?
Isırıyorlar değil mi?
Ne?
Ama alışacaksın Umut yavaş yavaş. Evet, Hayat Erdoğan, Fatih Erdoğan, Şerifcan Erdoğan.
Kanalıma abone olun.
Kümes.
Köpeği ısırayım bakayım şimdi.
Ben bunlardan.
Kümesin içi.
Bir girsin Umut.
Susamışlar.
Al.
Erkeğe baksana. Gel, gel oğlum gel. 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 Acıkmışlar ha. Arkadaşlar. Bunlara yem vermemiz lazım. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Gelişimleri çok güzel. Bu çayır, çimen. Adam akıllı yarıyor değil mi Şerif bunlara?
Girmeyin.
Aldığımda şu üstündeki tüyler kötüydü, bak şimdi düzelmiş. Tüyler 10 numara olmuş.
Bir şey yok. Zaten var ya.
Damlıyor ya.
Fatih'im sen ne diyorsun?
Orada damlıyor, burada damlıyor.
Gel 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 gel.
Ama orayı şey örtmedim. Kur'an'da.
Üç tane mi
Oğlum 5 tane.
5.
İkisini verdik yani başkasına.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Fatih'im Şerif Şerif kulağını
Maşallah.
Şerif kulağı ısırıyor.
Allah elimi ısır. Vallahi acıtmıyor ki seni.
Neyi acıtmıyor?
Yunus diyor nasıl ya benim
Şunlar, bu küçük kazlar onlardan bir hafta falan daha küçük büyüklerden. Maşallah.
Fazla bir şey karışmıyor, karışıyor. Fazla bir şey yapmıyor sadece.
Gel gel gel.
Tamam, fazla bir bak.
Umut nerede? Gel.
Umut şuraya bir gir ya.
Umut gel.
Umut gel.
Gel gel Umut.
Tabii.
Heh.
Babaları sürüyor.
Ne oğlum?
Babaları sürüyor.
Gir bakayım azıcık.
Girme girme hiç.
Tamam gir abi, dibe kadar git.
Bir bukle alabilir miyiz Umut? Bir bukle. Şarkı. Yağmur da yağıyor hadi. Gazların yanına. Söyle bakayım. Fadime mi söyle? Emine mi?
Oy, oy.
Hangisi Fatih abi?
Eminem var ya. Eminem mi? Fadime.
Oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kollarında bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler?
Evet. Kanala ne yapsınlar Umut?
Abone olsunlar.
Herkes değil mi?
Evet.
Like atma.
Yorum.
Yorum atsınlar, like atsınlar.
Adamsın. <laughs> Şerif.
Ne?
Kanalım
Söyle bak.
Ne diyeyim abi söyle.
<laughs> Bir veda kapat hadi. Videoyu kapatıyoruz. Hadi.
Videoyu mu?
Bir veda konuşması yap.
Şöyle.
Şerif TV.
Elveda. <laughs>
<laughs>